Hoş geldiniz çocuklar. Bu videomuzda da altıncı sınıfın ilk matematik deneme sınavının çözümlerine bakacağız. Aynı zamanda doğal sayılar konusuyla ilgili de kısa bir tekrar yapmış olacağız. Şöyle ilk sorumuza doğru gelelim. Kalemimizin rengini de ayarlayalım. Şöyle mor renkle çözelim yine. Tamamdır. Birinci soru üslü sayılarla alakalı bir soru. Üslü sayı neydi? Birazcık bundan bahsedelim, hatırlayalım. Üslü sayı bir tekrarlı çarpımın kısa gösterimiydi. Tekrarlı çarpım neydi? Tekrarlı çarpımda bir sayının kendisiyle çarpılma durumuydu. Örneğin bakın beş sayısını burada kendisiyle çarpıyorum. Tam üç tane çarpma işlemi, dört tane de beş sayısı yazdım dikkat ettiyseniz. Bir sayı kendisiyle çarpıldığı zaman bu ifadeye biz tekrarlı çarpım adı veriyorduk. Ve bu tekrarlı çarpımı kısaca beş üzeri dört şeklinde gösterebiliyorduk. Bakın beşi eşittirin yanına yazdım. dördü de sağ üst köşesine yazdım. Bu gösterime biz ne diyorduk çocuklar? Üslü sayı adı veriyoruz. Bir üslü sayının altında bulunan sayıya taban adı veriliyor. Tekrarlı çarpımda hangi sayının çarpıldığını temsil ediyor. Üstteki sayı ise üst adı veriliyor. Tekrarlı çarpımda kaç tane sayı olduğunu gösteriyor. Şimdi bakın. Burada hangi sayı kendisiyle çarpılmış? üç. Kaç tane varmış? yedi. Siz bu çarpma işlemini kısaca üç üzeri yedi şeklinde gösterebilirsiniz. Yani birinci sorumuzun cevabı Bursa olması lazım. Geldik ikinci soruya. Yukarıda verilen eşitliklerden hangisi doğrudur? ikinin beşinci kuvveti otuz dörttür. Çocuklar ikinin beşinci kuvveti demek ikilerden beş tane yazacaksın demek. iki, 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 iki. Bu beş tane yazdığın sayıyı da çarpacaksın. Peki bakalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. Bu kaç demiş? otuz dört. Bir yanlış. Hatta isterseniz bir yanlış olduğu için A şıkkında ne yaparız? Eleyebiliriz. İkinci madde üç üzeri dört diyor. Yani üç sayısından dört tane yaz. Yazayım. bir, iki, üç, dört. Çarpalım. Peki çarpalım. üç kere üç dokuz. Şu üç kere üç de dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. İkinci madde doğru. Üçüncü madde beş üzeri dört. Yani dört tane beş yazacağız. Yani beş çarpı beş çarpı beş çarpı beşi alacağız. Yani beş kere beş yirmi beş. Bu beş kere beş de yirmi beş. yirmi beş kere yirmi beş altı yüz yirmi beş. Yani üçüncü maddede yanlış. O yüzden C şıkkını ve D şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Son kısımda da bir üzeri on yedi. Çocuklar bir üzeri on yedi demek bir çarpı bir çarpı bir çarpı nokta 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 bir. Buraya on yedi tane bir yazıp bunları çarpacaksın manası taşıyor.
Ama bir kere birin çarpımı bir olduğu için isterseniz oraya on yedi tane değil yüz tane bin tane bir de yazsanız çarpımları yine kaç yapacaktır? bir yapacaktır. Son dördüncü maddemiz de doğru. Cevabımız ne geliyor? Bursa geliyor. Şimdi burasıyla ilgili size bir de uyarı verelim çocuklar. Öğrencilerin bu sene özellikle beşinci, altıncı sınıflarda, yedinci sınıflarda gördüğümüz en sık yapılan üslü sayılarla ilgili hata şuydu. Mesela beş üzeri dört gibi bir üslü sayı verildiği zaman beş kere dört eşittir yirmi şeklinde yazdılar. Unutmayın, bir tabanla üs çarpılarak alttaki ve üstteki sayılar çarpılarak sonuç hesaplanmıyor. Lütfen bu kısma dikkat edin. Gelelim üçüncü soruya. Bir üslü sayı vermiş. Hatta üç tane üslü sayı vermiş. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. bir üzeri on dört demek çocuklar. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir diye on dört tane yazıp çarpmak demektir. Birlerin çarpımı birdi. dört üzeri bir demek dörtlerden bir tane yaz demek, yazdım. dört üzeri dört de dörtlerden dört tane yaz çarp demek. dört kere dört on altı, dört kere dört on altı, on altı kere on altı iki yüz elli altı. Çocuklar bu sayıların toplamı da iki yüz altmış bir yapacaktır. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda oklarla eşleştirilen sayılar arasında belli bir kural vardır. Buna göre üçgen eksi yuvarlak farkı kaçtır? Şimdi karesel ve küpsel sayılar var. Ee, sayı örüntülerinde en sık kullanılan sayı, e, en sık demeyeyim, özür dilerim. Hani nadir de olsa kullanılan kuralı sadece önceden görmüş olan çocukların daha rahat çözebildiği sorular. Şimdi çocuklar bir, iki, üç, dört, beş sayılarının karelerini alırsanız, bakın birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, bir kere bir, bir, iki kere iki, dört, üç kere üç, dokuz, dört kere dört, on altı, beş kere beş, yirmi beş. Biz bu sayılara karesel sayılar diyoruz. Bunlar da bir örüntü oluşturuyor. Sol tarafı görmeyin. Bakın şu kısmı sileyim. Size desin ki bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş bir sonraki sayı nedir diye sorsun. Genellikle öğrenciler bu soruyu bulamıyorlar. Özellikle arada bir sayı verilmediyse. Şimdi bunun bir üst boyutu da küpsel sayılar. Küpsel sayılar nedir biliyor musunuz? birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü, dördün küpü, beşin küpü. Yani bir çarpı bir çarpı bir, iki çarpı iki çarpı iki, üç çarpı üç çarpı üç, dört çarpı dört çarpı dört, beş çarpı beş çarpı beş. Ne yapıyor bu sayılar? bir çarpı bir çarpı bir, bir yapıyor. iki çarpı iki çarpı iki altı değil sekiz yapıyor. üç çarpı üç çarpı üç dokuz değil yirmi yedi yapıyor. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört yapıyor. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş yapıyor.
Bakın sağdaki ve soldaki sayılar arasındaki benzerliği gördünüz mü? Size bir sayı örüntüsü sorusunda bir sayının karesiyle oluşan karesel sayıları da verebilir. Bir sayının küpüyle oluşan küpsel sayıları da verebilir. Bu durumda yuvarlak yerine sekiz, üçgen yerine yüz yirmi beş. Soruda bunların farkını al demiş. yüz yirmi beşten sekizi çıkartıp cevabı da yüz on yedi olarak bulabilirsiniz. Cevabımız ne yapacak? A şıkkı yapacak. Peki beşinci soruya geçelim. Diyor ki bir doğal sayının karesi. Bir doğal sayının karesi demek o doğal sayıdan iki tane yazıp çarpmak demektir. Kendisinin nesine eşitmiş? üç katına eşitmiş. Şimdi bakın çocuklar, kutular aynı. O zaman bu kutunun içine ne yazılması gerekiyor? üç. Yani üç kere üç, üçün üç katına eşittir. Sayımızın kim olması lazım? Aranan sayının üç olması lazım. Yalnız biraz hızlı gittim. Birazcık daha yavaş anlatayım bu kısmı. Kopmalar olmasın diye. Şimdi bakın soruda bana demişti ki bir doğal sayının karesi. Bir doğal sayının karesi demek o sayıyı kendisiyle çarpmak demek. Neye eşitmiş? Kendisinin üç katına. Yani o kutunun içindeki sayı kimse onun üç katına. Şimdi bu kutuların içine hangi sayıyı yazarsam sol tarafla sağ taraf birbirine eşit olur. Bunu arıyoruz. Mesela bir yazsam hepsine eşit oluyor mu? Bakın bakalım. Olmuyor. iki yazsak olmuyor. O yüzden kutunun içine üç yazınca eşit olduğunu görüyoruz. Dedi ki birinci kutular aynıysa ikinci kutular aynı olmalıdır diye o yüzden söyledik. Ve bakın çocuklar, sol taraftaki üç kere üç, yani üçün karesi üç kere üç, sağ tarafta kendisinin üç katına eşit. Yani yine üç kere üç. Bizim aradığımız o sayı kimmiş? Aradığımız sayı üçmüş. Şimdi bu üçe ne yapacakmışız? Buna göre bu sayının, yani üçün karesi ve küpünün toplamı nedir? üçün karesi ile üçün küpünün toplamı nedir? üçün karesi üç kere üç dokuzdur. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedidir. Bu sayıları toplarsan da cevap otuz altıdır. Peki geçelim yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Çocuklar işlemde öncelik sırası görüyorum. Hatırlarsanız biz önce ne yapıyorduk? Çok adımlı işlemleri çözerken parantez içi işlemleri ve üslü sayıları hesaplıyorduk. Daha sonra çarpma ve bölme işlemlerini hesaplıyorduk. En son toplama ve çıkarmaları yapıyorduk. O yüzden bu soruda önce üslü sayıları bir hesaplayalım. ikinin küpü çocuklar sekiz demek. birin karesi bir demek. Bunların toplamı iki kere beş on. birin bir üzeri yedi de bir demek. on eksi bire. Kontrol edelim. sekizin bir fazlası onun bir eksine eşit mi? dokuz, dokuz eşit. A şıkkı doğru.
B şıkkına bakalım. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki sekiz demek. üçün karesi eksi birin karesi, yani üçün karesi üç kere üç dokuz, birin karesi bir kere bir bir. dokuz eksi birden büyüktür diyor. E, sekiz dokuz eksi birden büyük değildir. sekiz dokuz eksi bire eşittir. O yüzden B şıkkı yanlıştır. Ayıp olmasın. Diğer şıklara da bakalım. ikinin dördüncü kuvveti çocuklar iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden on altı gelir. dördün karesi dört kere dörtten on altı gelir. on altıdan on altı çıkarsa sıfır kalır. Bu da zaten sıfır kalır demiş. Doğru. beşin karesi yirmi beş. bir üzeri onda bir. Bu sayı onun karesi yani on kere on yüzden küçüktür diyor. Evet, yirmi beş ile birin çarpımı yüzden küçüktür. Cevabımız Bursa. Yedinci soruda bakın bir bölme işlemi, toplama işlemi, bölme işlemi var. İşlemin sonucu nedir demiş. Biz önce bölme işlemlerini sonra da toplama işlemini yapacağız. Şimdi üç yüz on ikiyi üçe bölerseniz çocuklar, üç yüz on ikiyi üçe bölerseniz burası yüz dört yapacaktır. beş yüz yirmi beşte beşe bölerseniz burası da yüz beş yapacaktır. Bu ikisinin sayının toplamı da iki yüz dokuz yapacaktır. Bu arada bölme işlemini unutan arkadaşlarımız için bir hatırlatma yapalım. Bu üç yüz on iki üçe bölme işlemi güzel bir işlem. Bu bölüm kısmına attığımız sıfırlar vardı. Onları buluyorduk. Şimdi üç yüz on iki sayısını çocuklar üç yüz on ikinin içinde kaç tane üç vardır demiyoruz. Çünkü üç yüz on ikinin içinde çok üç vardır. O yüzden en soldan başlayarak yavaş yavaş bitirmeye çalışıyoruz. Mesela üçün içinden kaç tane üç çıkartabilirsiniz? Bir tane. bir kere üç, üç. Çıkardık, ne kaldı? sıfır. Sonra biri indiriyorum. Peki birden kaç tane üç çıkartabilirsiniz? birden üç çıkartamazsınız. Yani sıfır tane çıkartırsınız. Peki sıradaki sayıyı indirelim. on ikiden kaç tane üç çıkartabiliyorsunuz? on ikinin içinde üç, altı, dokuz, on iki, dört tane üç çıkartabilirim. Yukarıdan aşağı inecek sayı gelmediğinde bölme işlemi sona eriyordu. Peki cevabımızı iki yüz dokuz bulduk. sekizinci soruya geçtik. Buraya bakalım. Çıkarma, bölme, toplama, parantez. İşlemde öncelik sıralaması bana diyor ki önce parantez işini yap. dokuz, altı daha on beş. Bu arada önündeki bölme işlemini, önündeki on beşi, çıkarmayı ve on beşi tekrar yazdım. Sonra işlemde öncelik sırası bana diyor ki çıkarma, bölme varsa önce bölmeyi yap. Peki on beşi on beşe bölersek, yani bir sayıyı kendisine bölersek bu bir yapar. Kalanları aynen yazdım. En sonunda çıkarma işlemi kalıyor. on beşten bir çıkarsa çocuklar ne kalır? on dört kalır. Cevabımız Bursa.
Geldik dokuzuncu soruya. Üslü sayılar görüyorum. Çıkarma, toplama, bölme işlemleri görüyorum ve parantez görüyorum. Önce parantez içindeki işlemleri, parantezin içindeki üslü sayıları yaparak başlayacağım. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört altmış dört yapar çocuklar. Hemen parantezin kalan elemanlarını yazayım. Diğer paranteze geçeyim. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki sekiz. üçün karesi de üç çarpı üç dokuz yapar. Evet, şimdi bakalım. Üslü sayıları ortadan kaldırdığımıza göre soldaki parantezi yapalım. altmış dörtten on üç çıkarsa elli bir. Sağdaki parantezi yapalım. sekiz, dokuz daha on yedi. Aradaki bölme işlemini yapalım. elli bir bölü on yedi yani elli bir on yedinin kaç katıdır dersek cevabımız ne gelecek? üç olarak, yani Adana olarak gelecek. Geldik onuncu soruya. Uf, çok uzun bir işlem görüyorum. Bölme, üst, çarpma, toplama, üst, çarpma, bölme. Bakın önce parantez varsa onun içine bakacaktım. Yok. Üslü sayı var mı diye bakıyorum. Var. Hemen üslü sayıları hesaplayalım. üçün karesi. Şöyle sırayla yazayım. yirmi yediyi yazdım. Bölmeyi koydum. üçün karesi yerine dokuz yazdım. Çarpı ikiyi yazdım. Artı birin otuz dokuzuncu kuvveti bir çarpı kırk sekiz bölü yirmi dört. Daha sonra çarpma ve bölme işlemlerini sırayla yapıyorduk çocuklar. yirmi yediyi dokuza bölersek ne yapar? üç. Devamında ne var? Çarpı iki artı bir. Hatta şöyle yapalım. Toplamadan sonraki çarpmayı da yapabiliriz. bir kere kırk sekiz de kırk sekiz yapar. Yanında da yirmi dört var. Şimdi bölme ve çarpmayı yapalım. üç kere iki altı artı kırk sekiz bölü yirmi dört iki. altı artı iki de ne yapacak? sekiz yapacak. Tekrar hatırlatalım. İşlemde öncelik sıralaması bize diyor ki önce varsa parantez içindeki işlemleri yap ve üslü sayıların değerlerini hesapla. Daha sonra çarpma ve bölme işlemlerini soldan sağa sırayla yap. Şimdi bu soruda e, soldan sağa dört tane bölme işlemi vardı. Arada toplama olduğu için soldakilere ayrı başladım soldan sağa, sağdakilere ayrı başladım soldan sağa. En sonunda da toplama çıkarma işlemlerini yap diyordu. Peki devam edelim çocuklar. Evet, bulmaca sorularına geldik. on altı, sonra bir işlem geliyor dört, sonra bir işlem daha geliyor on, sonra bir işlem daha geliyor bir, eşittir otuz dokuz. Yukarıdaki eşitlik de kare, üçgen, yıldız birer işlem belirtmektedir. Eşitliğin doğru olması için kare, üçgen ve yıldız yerine sırasıyla aşağıdaki işlemlerden hangisi getirilmelidir? Çocuklar hiç kasmadan direkt şıkları deneyebilirsiniz bu tarz sorularda. Bakın önce çarpmayı, sonra bölmeyi, sonra çıkarmayı koyalım. Bakalım ne olacak. on altıyı dört ile çarparsam altmış dört, altmış dördü ona bölsem bölünmez. A şıkkı yanlış. Bakın A şıkkını eledik.
Tam bölünmediği için sonuçta tam gelmeyecektir. Bölme, çarpma, çıkarma. Bakalım. on altıyı dörde böldüm. dört. dört kere on, kırk. kırktan biri çıkardım, otuz dokuz. Bakın B şıkkı bana direkt cevabı verdi. İşlemde önceki sırasına göre önce bölmeyi yaptım. dördü buldum. Sonra çarpmayı yaptım. kırkı buldum. Sonra da çıkarmayı yaptım. otuz dokuzu buldum. on birinci soru Bursa. Geldik on ikinci soruya. Yine benzer bir durum var. Yalnız bu sefer şöyle bir ayrıntı vermiş. Yine üçgen, yuvarlak, yıldız birer işlem belirtiyor. Aşağıdakilerden hangi işlem sıralamasını kullanırsam sonuç en büyük olur. Bu ne demek biliyor musunuz? Bütün şıkları tek tek deneyeceğiz demek. Peki A şıkkıyla başlayalım çocuklar. yirmi dörtten sonra bölme, sekizden sonra çarpma, ondan sonra da toplama koyarsak bu işlemin sonucu ne olur? Bakalım. İşleme soldan sağa başlıyorum. yirmi dörtü sekize böldüm üç. üç kere on otuz. otuza dört eklersem otuz dört. Gelelim B şıkkına. yirmi dörtten sonra toplama, sekizden sonra toplama, ondan sonra çıkarma verirsem cevap kaç gelir? yirmi dört, sekiz daha otuz iki, on daha kırk iki, dört çıkartırsam otuz sekiz. Şimdi döndük C şıkkına. yirmi dörtten sonra çıkarma, sekizden sonra toplama, ondan sonra çıkarma yazarsam cevap kaç olur? Bakalım yirmi dörtten sekiz çıkarsa on altı, on daha yirmi altı, dört çıkarırsan yirmi iki. Son şıkka geldik. yirmi dörtten sekiz çıkarıyorum. Sonra on ekliyorum. Sonra dört ile çarpıyorum. Aslında önce dört ile çarparak başlıyorum demek daha doğru. Bakın dört ile onu çarparsak kırk. yirmi dörtten sekiz çıkarsa on altı, kırk, on altı daha elli altı. Yani cevabımızın en büyük olduğu sonuç hangi şıkta görebiliyor musunuz? elli altı Denizli şıkkında. Geldik on üçüncü soruya. Parantezli, bölmeli, çarpmalı, toplamalı, çıkarmalı bir işlem vermiş. Bu işlemin çözümünde kullanılan işlem sıralaması hangisidir? Önce parantez içi yapılacak. Parantezin içinde de önce bölme sonra toplama yapılacak. Bölme toplama diye başlıyor. Cevabımız çıktı. Sonra parantezde bulduğumuz sayı yirmi üç ile çarpılacak ve en son çıkarma işlemi yapılacak. O yüzden on üçüncü sorunun cevabı Denizli. Geldik on dörde çocuklar, dağılma özelliği, ortak çarpan parantezine alma özelliği bu konuydu. Şimdi verilen eşitliğe göre kare ifadesinin değeri nedir? Ortak çarpan konusunu şöyle bir hatırlatayım ben size. Ne ile hatırlatalım? Hmm, sayılarla yapalım. Çok kasmayalım. Şimdi önce dağılma özelliğinden bahsedeyim çocuklar. beş çarpı parantez dört artı üç işlemi.
Bakın burada parantez içindeki dört artı üç işleminin sonucu beş ile çarpılıyor. Burada önce parantez içindeki işlemi yapmak yerine parantez dışındaki çarpmayı da yapabilirsiniz. beşi dört ile çarpıp beşi üç ile çarparsanız beş çarpı dört, beş çarpı üç, aradaki toplama işaretini yazalım. Sağdaki ve soldaki işlemlerin sonuçları birbiriyle aynı oluyor. Biz buna dağılma özelliği diyorduk. Parantez içindeki bir toplama çıkarma işlemini parantezin dışındaki bir sayıyla çarparsanız eğer, parantezin içindeki her bir terimden dışarıdaki çarpan kadar oluşuyordu. Şimdi bunun tam tersini yazalım. beş çarpı dört artı beş çarpı üç hangi ifade eşittir diye. Bakın burada bir çarpma işlemi var. Burada da bir çarpma işlemi var. Her ikisinde ortak bir çarpan var. Ortak çarpan demek aynı sayı demek. Kim o? beş. İşte siz bu sayıyı kenara ayırıp kalanları da parantez içine yazarsanız dördü, toplamayı ve üçü bir sayıyı ortak çarpan parantezine almış olursunuz. Şimdi bakın burada bir çarpma işlemi var. Burada da bir çarpma işlemi var ve çarpma işleminde aynı sayılar kullanılmış. Yani yetmiş beşler kullanılmış. Ben bu işlemi yetmiş beş çarpı parantez deyip yetmiş beşleri sileyim. Kalan sayıları toplayarak hesaplayabiliyorum. Yani burada kutunun yerine yazılması gereken sayı yukarıdaki parantezin içindeki işlemin sonucuyla aynı olacaktır. Yani on iki artı yirmi iki otuz dört olacaktır. Şimdi aynı sorudan bir tane daha var. Bakın. Burada yine bir çarpma işlemi verilmiş. elli dört ile iki yüz dört çarpılıyor. elli dört ile üçgen çarpılıyor. Ben bunların bir elli dördünü alayım çocuklar. elli dördünü alayım. elli dördünü alınca bakalım geriye ne kalıyor? iki yüz dört sayısıyla üçgen sayısının birbirinden farkı kalıyor. Bakın iki yüz dört sayısı çıkarma işlemi üçgen sayısı. Bu işlem kime eşitmiş? elli dört çarpı doksan iki. Şimdi elli dörtler aynı olduğuna göre bu parantezin içindeki işlemin sonucunun doksan ikiye eşit olması lazım. Şimdi düşünelim. iki yüz dörtten kim çıkarsa geriye doksan iki kalır. Galiba dörtten iki çıkarsa iki kalır. yirmiden de on bir çıkarsa iki kalır diyebilirsiniz. Cevabımız Adana. Evet, verilen işlem sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Bu kısma dikkat edelim. Yine ortak çarpan var. sekiz ortak çarpan çocuklar. Bakalım sekiz ile kimi çarpıyormuşuz burada? on beş eksi üç, yani on beş eksi üç kaça eşit? on ikiyi çarpıyoruz. Şıklara bakalım. A şık. Burada sekiz ile kim çarpılıyor? Bakalım.
dört artı sekiz yani on iki. A şıkkıyla bu aynı. Bakalım burada sekizde kim çarpılıyor? sekizleri sildim. dokuz artı üç yani yine on iki çarpılıyor. Burada sekizlerle kim çarpılıyor? Bakalım. sekizleri sildim. on yedi eksi beş yani yine on iki çarpılıyor. Son şıkka bakalım. sekizleri sildim. Ortak çarpanları sildim. Şöyle parantez dışına yazdım. on sekiz eksi yedi. Bakın bu sefer on iki değil kimi buldum? on biri buldum. D şıkkındaki işlemin sonucu diğer şıklardan farklı olacaktır. Evet, buraya bakalım. Burada da bir dağılma özelliği, bir eşlik vermiş. kırk beş sayısı yirmi bir ile çarpılacak. Bakın buraya yazılmış. Bir de kırk beş sayısı kare ile çarpılacak. O da burada. Şimdi kırk beş ile karenin çarpımı on beş ile üçgenin çarpımına eşit nasıl olur ya? Hmm. Galiba kare yerine on beş, üçgen yerine kırk beş yazarsak olur değil mi? kırk beş çarpı on beş eşittir on beş çarpı kırk beş. Çok güzel. Evet. Soruda bizden ne istemiş? Üçgen içine yazılacak sayıyı kare içine yazılacak sayıya böl. Yani kırk beşi on beşe böl. kırk beş on beşin kaç katıdır çocuklar? üç katıdır. Cevabımız da Bursa gelir. Evet, bir tane de burada var. Bakalım. Parantezli bir ifadenin dışındaki çarpanı içerideki her bir sayıyla çarparsak yirmi dokuz ile dokuzun çarpımı iki yüz altmış bir yapıyor çocuklar. Demek ki yirmi dokuz ile yuvarlağın çarpımı da iki yüz doksan yapması lazım. Şimdi düşünelim. yirmi dokuz ile yuvarlağın çarpımının iki yüz doksan olması lazım. Bunun içine ne gelecek? E, bir sıfır eklediğimize göre galiba kaç gelecek? on gelecek diyebiliriz. Devam edelim. Burada da bir dikdörtgenin alanını aşağıdaki ifadelerden hangisiyle ifade edebiliriz demiş. Benim hatırladığım kadarıyla dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenarıyla uzun kenarını çarpacağız. Kısa kenarı sekiz, uzun kenarı da altı ile onun toplamıyla bulunabilir. Yani cevabımız Bursa olacaktır diyebilirsiniz. Geldik son soruya. yirmi dört çarpı seksen dört, seksen dokuz işlemin sonucu hangisine eşittir? Hemen şıklara bakalım. Şunu bir toparlayalım. yirmi dört ile doksan çarpılmış. Eksi yirmi dört ile bir çarpılmış. yirmi dörtlerini alalım. yirmi dört ile doksan eksi birin çarpımına eşit diyebilirim. Şu dokuzumuzu biraz güzel yazalım. Hı. Evet. Karşılaştıralım çocuklar. yirmi dört çarpı seksen dokuz buna eşit olabilir mi? Evet. doksan eksi bir seksen dokuza eşit oluyor. Cevabımız Adana geliyor. Şimdi çocuklar birinci deneme sınavımızın çözümleri böyle. yirmi tane soruya baktık. Sorular içerisinde ortak çarpan parantezine biraz değindik. Üslü sayılara değindik. İşlemde öncelik sırasına değindik. Kareküp ifadelerine değindik. Ee, videonun çözümünden sonra tekrar internet sitemize girip ikinci denemenizi çözebilirsiniz diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.